Ve an Ayşe radıyallahu anha kâlet kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kullama kâne leyletuhâ min Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem yahrucu min âhiril leyli ilel bakî'. <clears throat> Hazreti Ayşe'nin yanında gecelediği zamanlar Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki Hazreti Ayşe validemiz gecenin son bölümünde Baki mezarlığına, biz Baki diyoruz. Türkler Cennetül Baki diyorlar. Aslında Baki'dir. Baki bir nevi ormanlık alan gibi, böyle çok çalıların olduğu, ormanların olduğu alan gibi. Niye böyle söylenilmiş? Baki'ül Garkat deniliyor. Garkat bir nevi böğürtlen çalısı gibi bir şey. O mezarlıkta çok böğürtlen çalısı varmış. Ondan dolayı ona Baki'ül Garkat deniliyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buraya <clears throat> geceleri çıkarmış hem de. فَيَقُولُ السَّلَامُ عَلَيْكُمْ دَارَ قَوْمٍ مُؤْمِنِينَ وَأَتَاكُمْ مَا تُوعَدُونَ dermiş ki Allah'ın selamı üzerinize olsun ey müminler. Size vaat edilenler geldi değil mi? Size vaat edilenler geldi, görüyorsunuz. Gaden muveccelûn. Ama şimdilik hesap için ileri bir tarihe ertelendiniz. Hesap için ileri bir tarihe ertelendiniz. Yani kabirde görülmesi gerekenleri, yaşanması gerekenleri yaşadınız. Kabir hayatı, ahvaliyle ilgili görülecekleri gördünüz. Ama asıl hesap öbür tarafta, onu biraz beklemeniz gerekecek buyurdu. Ve inna inşaallahu bikum lahikun. İnşallah biz de size kavuşacağız yakında. Allahümme gfir li ehli baki'il garkat. Allah'ım garkat ağaçlarının bulunduğu mezarlıkta yatan, Bakiye mezarlığında yatan insanlara rahmet eyle, merhamet eyle diye Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın duası olmuştur. Belki bu sebepledir ki pek çok insan günümüzde de ben de oraya defnedilsem de Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu duasına ben de mazhar olsam diye düşünüyor. Allahümme gfir li ehli baki'il garkat. Geçen sene bizim fakültemizden bir hoca, Sıtkı Gülle Hoca, orada beyin kanaması geçirdi ve vefat etti. Orada defnedildi. Allah rahmet eylesin. Tabii güzel bir lütuf, mazhariyet. Efendimizin çünkü duası onlar için de geçerli olabilir.